Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün kınadan dövme yaptıracağım. Şimdi videoyu anlatıyorum. İyi dinle yani.
Duyamıyorum ki.
Nasıl duyamıyorsun? Gel şurada dinle o zaman şu.
Şöyle mi geliyor?
Bugün Ali Beren Şanlı sekiz tane nesne yazdı ve biz bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Gelişmiş kura sistemimizden çektiğimiz iki tane nesnenin bize çağrıştırdığı şeylerle ilgili bir tasarım yapacağız ve bunu da kına olarak kollarıma dövme yaptıracağım. Atıf acaba güzel dövme yapabildi mi yoksa dostluğumuz bitecek mi? Benim beceriksizliğimle ilgili çok şey söylediğiniz için bugün dövmeyi ben yapmıyorum. Ben bedenimi emanet edeceğim bir sanatçıya ve sanata verdiğim önemi bugün kanıtlayacağım. Yanımızda bugün dövme yapması için Amir Kaan var. Amir... <laughs> Hoş geldin abi. Dındırın dındın.
Hoş bulduk.
Peki niye Amir Khan'ı çağırdık? Dövme, Hint dövmesi, pardon, Hint kınası.
Kına.
Amir Khan da Hint deyince aklımıza gelen inekten sonra ikinci isim. İnek yapamayacağı için seni çağırdık.
Doğru.
O zaman hazırsan ben...
Önce şunu açalım ya.
Aa evet, tam şunu diyecek.
Şunu açayım, yırtayım.
Bir dakika dur. Bunu sipariş ederken yorumlarda paketleme çok güzel, çok güzel diye bir sürü yorum gördüm. O yüzden de ben sizle açmak istedim. Acaba paketlemede ne var? Gördüğün gibi P T T dezenli.
Ama bir şey sallanıyor ya.
Dezen ne yani? Oğlum bu... Peki sana şunu söyleyecektim.
İyi oluyor.
Bir şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ben bunların hepsini kendi paramla alıyorum. <laughs> YouTube'dan daha para kazanamadım. Yani yüz elli lira ama yani benim cebimden gitti.
Benden mi isteyeceksin?
Hayır, senden istemeyeceğim. Şunu söyleyecektim. Katıl aboneliğimiz açıldı YouTube'da uzun uğraşlar sonucunda. Eğer destek olmak isteyen varsa katılabilir kanala. Destek olmak için diyorum ben. Sonra abi benim ayrıcalığım ne, şu ne, bu ne falan. Yanına bir çay rozeti veriyorum. Sonra da bir şey siktirin gidin yani. Hadi aç bakalım Amir Khan.
<laughs> Açıyorum.
Paketleme harbi çok övülmüş. Ben çok merak ediyorum. Paket çok iyi, paket çok iyi diye. Ne çıkacak acaba?
İlahi.
Ananı sikeyim, paketlemeye bak.
Onunu sikeyim.
Oğlum çok iyi lan. Tak diye açılıyor mu?
Harbiden bir paketleme.
Oo. Oğlum gel lan bir gel şunu bir okuyalım.
Sana özel.
Değerli Ömer Killik, bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve sizin videolarınızı gülmekten altımıza sıçıyoruz. Bu kınaları öyle yap.
Oo.
O ne oluyor ama <laughs> falan filan. Allah'tan iki tane şeker koymuşlar. Yoksa Amir Khan burada kavga çıkaracak. Abi şeker tadımı yapalım hemen.
Bu ne? Naneli mi?
Ya ne bileyim Atıf, sanki ben getirdim onu. Şeker de böyle gözüküyor. Burada da oğlum Ömer yazıyor. Nereden buluyor bunlar benim ismimi amına koyuyorum. <laughs> Peki diyeceksiniz neden kınadan dövme yapıyorsun? Bazılarınız yorumda sorabiliyor. Çok meraklı arkadaşlar var aralarınızda. Ben askere gidiyorum.
Ne zaman?
Allah izin verirse seneye. Biliyorsun askerde kına yakılır. Bizde böyle bir gelenek var. Daha önce de hiç kına yakmadım. Kokusundan da nefret ederim. Annem yaktığı zaman dışarıda yatardım. Tren garında yatardım. O günlerde çok kötü günler var. Şimdi aklıma geldi. Şurada başlayalım ya. Şuna bitireyim gidelim. Ben zaten çok huzursuzum.
Dur karıştır.
Oğlum karış, kaç kere karıştıracağız al.
Yeter.
Böyle bitiyormuş video amına.
<laughs>
Şunu alıyorum ya. Bu göt lalesi neler yazdı acaba amına koyayım. İngiliz anahtarı çıktı kanka.
Ya kanka.
Ya dünyada var ya bak, dövme yapılmayı hak eden ne kadar güzel nesneler varken İngiliz anahtarı mı? Pişman olabilirim.
Bana İngiliz anahtarı ne ça çağır çağrıştırdı.
Somun çağrıştırabilir mi? Somun.
Önce onu çağrıştırdı. Sonra boru çağrıştırdı nedense.
Yok, boru çağrıştırmamıştır.
Boru anahtarını çağrıştırmış olabilir.
Abi ben lütfen telefondan izle videoyu.
Somun mu istiyorsun?
Abi ben bir şey istemiyorum. İngiliz anahtarı, somun. O güzel bir tasarım yap. Buraya somun çizme harbiden amına.
Somun çizeceğim. Sonra tasarım yapacağım işte ne?
İşte yap. Somunla ilgili iyi bir tasarım olsun. Yaratıcılığını konuştur abi. O somun mu abi? Altıgen amına.
Somun kaç gene amına koyayım?
Somun da altıgen.
Eee?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir somunla altıgeni ayırt edebilirsin.
<laughs> Benzedi mi somuna?
Daha çok çikolata kutusuna. Kapağı açılır da çikolata verirsin ya.
E bir yarrak.
Aynen.
<laughs> Nasıl somun yapabilirim yani?
Ama kanka şurada kime sorsak bu ne diye kimse somun demez yani.
Demez çünkü vidası şeyi yok yani.
İşte o zaman yap.
<laughs> Ne vidasını mı yapayım?
Yap abi, somun olsun yani.
O zaman vücudu da adamın vida olsun.
Tamam sen biliyorsun, ben karışmam. Oha Atıf!
Ne oldu lan?
Ucu iğneli amına koyayım. Yani bitirmek zorunda değiliz bunu. Sonra da kullanabiliyoruz.
Evet.
Oğlum bu çocuklar harbi güzel paketlemiş ya. Reklam gibi oldu. Aslında olmadı çünkü. İsmini vermedik amına koyayım. Nasıl reklam olsun? Kafanız çalışmıyor bazen ya. Biz nasıl yapıldığına bakalım ya. Uygulanacak yüzeyi temizleyin diyor. Zaten temiziz. Dün banyo oldum. Kına tüpü ovarak bir iki dakika yavaşça karıştırın. Böyle mi yapacağız oğlum? <laughs> Ovarak diyor. Nasıl ovacağız yani? Şablonu yapıştırın diyor. Atıf oraya kalemle kendi çizecek. Kınanın fazlalığını peçeteyle alın. O zaman biz tasarım bitirdikten sonra geri gelelim mi Atıf?
Gelelim ya.
Yoksa gidip geri de dönmeye edebiliriz yani.
Geri gelelim.
<laughs> Tamam geri gelelim. Ama biberin tacı öyle değil ki kanka.
Ya ben yarrak.
Oğlum sen bana soytarı mı demek istiyorsun lan? Amına koydum.
<laughs>
En azından kral değiliz. Zulmetmiyoruz demiş Cem Yılmaz yani. Ne büyük adam o yıllar onu nasıl söyledin ya? <laughs> O zaman bildiğin gibi halifelik dönemi yani. <laughs> Cem Yılmaz'ın onu söyledi. Aslında ihtimali var.
Tövbe tövbe. Girme oralara girme de.
Evet şu an yapmak istediğimiz şey bu. Bakacağız ne olacak. Ah.
Zor lan bu. Değil mi? Zor değil mi? Kuzen. Vallahi zor.
Aslında bunu şablonla
Oğlum ne yapıyor ya?
Oğlum oluştur ya.
alabiliriz.
Anneme de bu video fikrinin haberini vermedim bu arada.
Niye?
Kızar diye. Eğer akşam beni ev almazsa hanginizde kalayım?
Biz de kalabilirsin.
Allah'ım. Bu somunun kafası mı şu an?
Evet, somunu çizmeye çalışıyorum da.
Değil mi? Hareketli bir nesne de zor.
Zor abi zor. Tabii biz bunu büyüklerden gördüğümüz için.
Arkadaşlar şu an yaptığımız eserin adı İngiliz somunu.
İngiliz kraliyet somunu olarak da geçebilir.
Evet. Yani öyle de bulabilirsiniz internette. Niye gülün ya abi şu an? Bu eserde anlatılmak istenen kendilerini işe verip çok çalışıp ama hiçbir şey başaramayıp sanayi devrimiyle yok olan işçileri temsil ediyor. Kendinize iyi bakın. Biz sizi çok seviyorduk. Yakında biz de zaten yapay zekalı yok olacağız. Yanınıza geleceğiz.
Konuşma abi, konuşma.
Oğlum bir dövmeci bunu diyebilir mi amına koyarım ya?
Diyebilir abi. Kıpırdama der, konuşma der.
Bir şey söyleyeceğim. Kadın dövmeciler güzel oluyor ya. <laughs> Öyle bir şey. Keş.
Yorumlarda buluşalım. <laughs> Şu kolunu döndüremiyor musun daha?
Nereye koyayım?
Şu şekilde.
Oğlum bu ne amına koyayım?
<laughs> Şöyle.
Bu, bu ne abi? Böyle bir şey var mı?
Tamam böyle dur.
Şöyle yap.
Harbi güzel oldu bence. Şimdi iğnesini çıkardım.
Onu ovacağım dedim şöyle ya. on kere sana yazıyor harbiden burada. Kendinizinkini ovar gibi bir iki dakika karıştırın diyor kanka. <laughs> Allah.
Biraz şuraya bir sıkmam gerekiyor.
Sıkıp bakacaksın yani. Akıyor oğlum bir sakin.
Akmıyor oğlum bu. Akmıyor.
Oğlum ne bağırıyorsun ama?
Güzel olacak ha. Vallahi güzel olacak.
Hadi bakalım bismillah be.
Ama sadece çok uzun ya. Ya sikerim.
Kanka <laughs> harbi dövme acıtıyor ama derime işliyor yani. <laughs> Biz like istedik mi? Lan bir like atın ya.
Vallahi lan.
Ama bu yalvarır gibi değil. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz de dislike atıp niye beğenmediğinizi söyleyin. Katılabilirsiniz, onu da söyledik zaten.
Dur kıpırdama.
Bu geçecek değil mi kolumdan?
Kıpırdama ya. Kokmuyor bu arada.
Aaaa! Artık ben de şablonla senin koluna Ömer yazayım mı ya? Şu göndermişler ya.
Niye kanka?
Oğlum benden mi gocunuyorsun lan? <laughs> Eğer aranızdan kanka amına koyayım kafam ya, kafam.
Konuş tamam, duruyorum. Duruyorum. Kon konuş konuş.
Kafam hareket ediyor sadece, kolum hareket etmiyor ya.
Konuş konuş.
Allah Allah, bak beni bak basacağım şimdi şöyle ha.
<laughs> Basma.
Bitti. Lan bokunu çıkarma. <laughs> Arkadaşlar tasarımımız bitti.
Bir saniye.
Şu an kurumasını bekleyeceğiz.
Oğlum diyorum çok iyi gözüküyor lan Ömer.
<laughs> Nasıl çok iyi gözüküyor?
Vallahi iyi gözükmüyor mu amına koyayım?
He? İyi gözüküyor mu? Harbi gözüküyor mu?
Bence çok iyi oldu.
Mesela ben bir geleyim, ortama geliyorum. Seninle yeni tanışacağım, tamam mı Atıf? Cevap vermiyor ki, götünü sikeceğim.
Dur lan.
Selamünaleyküm. Kral nasıl ya? Hayat. Evet.
İngiliz Kraliyet Ultra Mega İngiliz anahtarı mı bu?
<laughs> Tam öyle.
<laughs>
Sanayi devriminin üzüntüsünü yaşıyorum moruk bu sıralarda.
Oo.
Şunun tasarımını yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar ilk dövmeyi bitirdik. Bunun kuruması lazım yirmi dakika. Biz de o sırada diğer nesnemizi seçip tasarımımızı yapacağız.
Aynen.
Ben bunu seçtim yine. Bunu da diğer kola yapacağız. Dondurma. Bu iyi. Bu iyi. En azından iyi.
Dondurma. Bana ne direkt çağrıştırdı biliyor musun?
Külah.
Külahtan ziyade böyle fes olur ya. Dondurmacı fes, Osmanlı fes.
Kan o nasıl çağrıştırdı ya?
Onu çağrıştırdı kanka bana. Direkt o adamlar geldi aklıma.
Kahramanmaraş'ı mı bari çağrıştırsaydı kanka?
Maraş'ı çizemem ama ya.
Maraş'ı niye çizemiyorum? Haritaları açalım. <laughs> Sınırlarını çiz.
Bir tane daha eks çek çek.
O zaman bir tane daha çek, ikisini birleştireceğiz. Öyle bir şey yapacağız.
Tamam çek çek.
Tamam mı?
Tamam.
Biz kurallardan dönmeyiz öyle. Bunu beğenmekle değil.
Tamam tamam.
İkisini birleştiriyoruz.
O mu geldi harbi?
Makas. Makas da bir insan makası nasıl yazamayıp siler amına koyayım ya.
İki tane.
Makas yazacaksın abi alt üstü. Aynı doğru da yazmış ama silmiş yani sonra.
<laughs> Makas ve dondurma.
Aynen birleştir abi. Ben de o sırada bir sigara içeyim.
Makas ve dondurma. Makas ve dondurma.
on kere mi söyleyeyim Atıf? <laughs> Abi biz tasarımı düşünelim. Sigara içmeyeceğiz, merak etmeyin. Tasarım düşünüp geleceğiz. Tasarımımıza karar kıldık en sonunda. Bayağı burada bir dövüşme, çağrışma falan oldu. Dondurmanın içinden geçen bir makas ve burada da aslında bir zevkle bir işin çatışmasından bahsediyoruz bu dövme tasarımımızda. Çünkü nasıl yani? Nasıl diyeceksiniz? Adam bir terzi var. Terzi o gün çalışmak istemiyor. Havada güneşli. Dondurma yemek istiyor. Ama o kadar çok iş geliyor ki dondurma yemeye vakit bulamıyor. Ondan sonra işten dolayı dondur şey makas cebinde unutuyor, tamam mı? Gidiyor dondurma yemeye. Saat on bir buçuk suları bak, adam yeni çıkmış. Ya işin ciddiyetin farkına varın biraz amına koyayım. Vallahi ciddi bir şey anlatıyoruz. Atıf sen de dinle. Sınavda çıkacak bunlar. <laughs> Gidiyor abi dondurmayı alıyor, tamam mı? Dondurmayı aldı. Diyor ki şurada bir oturup yiyeyim diyor. üç top almış. Bu dondurmayı alıyor. Makas unutmuş diyor Ali Beren. Bir oturuyor moruk. O sinirle makas alıyor, dondurmaya saplıyor. Bu tasarımımız onu anlatıyor. Yani iş ve zevkin çatışmasını anlatan kocaman bir tasarım. <laughs> İlk çizimi daha iyiydi. Büyük ihtimal ona göre çizersin.
Aynen.
Aynen. O zaman şu kolu da açalım. Soğuktan hipotermi geçireceğim ama. Lan kol cekette kaldı. <laughs> Oğlum var mı?
Dön iyice dön.
Ne yapayım kanka? Nerede? Böyle mi döneyim amına koyayım ya?
Hayır bana dön ya.
Önce külahı yap. Bir de öpeyim şurada. <laughs> Yakıyor bu arada.
<laughs> Ya kanka.
Ya hadi kanka hadi çiz abi. Bak kafaya atacağım şimdi, zaten kollarımı kullanamıyorum.
<laughs> Nasıl yapmam lazım?
<laughs> Abi çizsene. Kafayı yedi ama.
<laughs>
Makas utanmasa şuradan gelecek amına koyayım. Vallahi. on güne çıkar mı bu?
Bir, bir ay en az durur gibi.
Nasıl duruyor oğlum bir ay?
Tabii canım bir ay durur ya.
Oğlum dövme zaten altı ay duruyor. <laughs> Sonra pişman olup sildiriyorlar ya. Oğlum nasıl bir ay duracak ya? Oğlum vallahi ben bir haftaya geçer zannediyordum.
Bir haftaya geçerse ne geçse ama.
<laughs> Ne o nasıl bir cümle ama?
Buraya fazla sıkıyorum çünkü kıllarım var.
Evet. Kıllı bir erkeğim. Bu mudur? Oğlum bu da güzel oldu lan. Şurası çok güzel oldu yani. İyi silah atıfayla gözüküyor. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Şöyle ananı çok iyi oldu.
Oğlum güzel bu arada da.
He.
Tükenmez kalem gibi duruyor. Hani daha böyle dövme gibi bir şey yok.
Evet.
Rengi yok. Biraz tükenmez kalem gibi duruyor. Bunda kurumasını beklerken ben sağ elimi artık mesela şöyle kontrol edebilirim.
Evet.
Sağ elimi kontrol ettiğim için Atıf'a şablonlarla dövme yapacağım. Ben bu kadar yetenekli değilim zaten, biliyorsunuz. Bunu da kanıtlamak için bu videoyu çekiyoruz yani. Sırf bir video çekiyoruz bunu yapmak için. Ben direkt şablona zaten bir Ömer şablonumuz var. Adamı nereden biliyorlar? Hala bunu çözemedik. <laughs> Şöyle iki tane şablon göndermişlerdi. Atıf'ın koluna da Ömer Kalp yapacağız. Ve dostumuz pekişsin diye yani. Aç bakalım. Jilet getirdin mi Ali Beren? Atıf çünkü benden daha kıllı bir insan. Oğlum her yerin kıl senin ya.
Ama şuraya şöyle yan yaparsın ya.
Daha böyle kılsız bir yerin var mı?
Var da. <laughs>
Heyecan yapma Atıf gerçekten.
Tam nereye yapacaksın?
<laughs> Şöyle yap.
Tam o aşağı yanma da.
Yap oğlum, aşağıya yap.
Bas bas. Bas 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 bas.
Oğlum dur, hareket etme lan.
Lan bas la.
Lan bir dur.
A.
Hah tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar elimizde şablon olduğu için salgaraya sıkabilirsiniz. Sileriz fazlasını. Hiç önemi yok. Şöyle sıkın.
Oğlum elimi delme lan.
Ya bir dur oğlum ya. Keşke adamlara özel istek olarak YouTube Ömer Killik şablonu hazırlatsaydık. Kolunu onu kazırdık ensene ya da.
Ama o aa,
Evet arkadaşlar, kuruyunca döneceğiz. Videoyu da kapatacağız. Yağmur başladı. Bir video çekeceğiz. Bütün doğal afetler yaşanmaya başladı. Benim dövmelerim bitti. Atıf'ın de kurumasını bekliyoruz. İlk dövmemizi hazırsanız. <laughs> Zaten gördüğünüz an bir daha. Dudun dudun. Diğer dövmemiz benim daha çok beğendiğim bir dövme. Şahsi fikrim. Çünkü tüm kolu kapladık neredeyse. <laughs> Bu da böyle oldu. İnşallah yaza kadar çıkar. <laughs> Yani ben çünkü böyle gezmeyi pek istemem yani. Aslında bir havalı da hissettiriyor lan. Dövmeyi de bu yüzden düşüyorlar zaten ama. Bu arada şunu da söyleyeyim.
daha bayağı var.
İnanılmaz daha fazla daha var yani. Bunda çok fazla var içinde.
<laughs> Evet bayağı var.
Ben bunu yüz elli liraya almıştım. Bunda bir inceleme videosu gibi de oldu. Daha bir tüm kolu kaplarsın.
Evet boyarsın bayağı.
Bence de. Bunu da ne yapacağız? Bir takipçimize hediye edelim bari. <laughs> Amına koyayım zaten bunu yüz elli lira malı göndermeye iki yüz lira vermeyeyim ya.
Varsa Konya'da. <laughs>
<laughs> Siktir edin. Elden alacak varsa vereyim yani. Kaç dakikan kaldı biliyor musun? Sevgilinin ismini görmeye. üç dakika değil dört dakika. Barkod dövmesi yapanlar var ya. Biraz dövme yapan insanları eleştirelim mi yoksa herkesin
Dövme yapan mı yaptıran mı orada?
dövme yaptırdım. Dövme yaptırdım, dövme yaptım. Dövme yapmaya gidiyorum. Dövme yaptırmaya, yaptırmaya. Yaptıran insanlara. Şuraya sıfır bir sıfır bir falan yazan da var. Adana olarak değil hani binary kod yazılımcılar şuraya şöyle bir binary kod olarak bir şey yazıyor.
Doğru. Sana yapalım mı onu?
Yok, ben dövme istemiyorum yani. Ben önce gözlerimin dikkat çekmesini isterim mesela. <laughs> Direkt burada bir amına koyayım seri numaram amına koyayım dikkat çekmesin.
<laughs> Şöyle mi yürüyorsun?
Ama dövme yaptıran insanlarda bir gösterme şeyi var ya, o koparıyor ya. Haklı bir şekilde şunu da diyor.
Neyse.
Amına koyayım gözükmese, gözükmesini istemesem niye yap?
Niye yaptırıyorsun?
Tabii ki de ama ya mesela şuraya yaptırmış ya.
Direkt
Şöyle falan yapıyor. <laughs> Niye abi yani? Çok güzel olacak yalnız ya. Oğlum ilk defa birisi adımı dövme yaptırdı. Gel bir öpeyim.
<laughs> yapay zeka ile öpüştüğümüz şeyler gelecek ya.
<laughs> Vallahi çok. Allah'tan o kadar bir kitlemiz yok. Biz de böyle uğraşacak kitle yok. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum o yüzden.
Annen görürse ne diyeceksin peki?
Video çektik diyeceğim.
Ya inanmazsa?
Nasıl inanmazsa?
Çünkü senin dört senedir bir sevgilin yok.
Ama ben gelirken dedim video çekmeye.
<laughs> dört senedir bir sevgilin olmadığı için annen de şüphelenebilir yani.
<laughs> Video çekmeye gidiyorum dedim ama.
<laughs> Sen bir dört senedir sevgilin yok.
Bitti ya, bitti bitti, getir.
Hadi gel gel.
Getir getir.
Dur dur önce şablonu çıkaracağız.
Aa!
<laughs> Ya ama
<laughs>
Bir anda çıktı bir anda.
acıtıyor dedim.
Anın oğlum.
Baba. Oldu ya. Ama keşke Ömer şablonunu sen de kullanmasaydım ya. <laughs>